Kerem çok yakın dostumuz.
Hı hı.
Ee, Kerem'i gördüğümüz için de hemen çağırdı sağ olsun, davet etti. Biz de hemen geldik ve onunla beraber olacağız.
Yalnız bırakmak istemedim.
Çok yakın dostumuz demişken düğünde de göremedik kendisini. Bu akşam bir sistem olacak mı?
Ee, zaten şimdi yok, sistem olmayacak çünkü bütün gün konuştuk Kerem'le beraber. Çeşme'de çekimdeydi.
Hı hı.
Yetişebilse gelecekti. Ertesi gün, gel, gel, ertesi gün geldi bildiğim kadarıyla da. Yoksa Kerem her zaman bizimle beraber.
Gülnur Hanım, siz neler söylemek istersiniz? Film hakkında konuşalım öncelikle.
Ee, ben de filmi bugün izleme şans fırsatı bulacağım herkes gibi. Ee, güzel bir film olduğunu düşünüyorum. Ee, Kerem'in yanında olmak için geldim. Burada desteklemek için geldim.
Hemen de evliliği sormak istiyorum. Nasıl gidiyor? Birkaç gün oldu ama.
Yani beş gün <laughs> oldu.
<laughs>
Harika gidiyor.
Harika gidiyor.
Harika gidiyor.
<laughs> Güzel gidiyor.
Çok iyi gidiyor. İki gün dinlendik. Ancak kendimize geldik. Yoğun bir hafta geçiriyoruz çünkü bu hafta içerisinde. Önümüzdeki hafta bir iki üç gün kendimize bir kaçamak yapıp bir e, gecikmiş balayımızı yapacağız.
Yok. Evet.
Son olarak hayatında değişen bir şeyler oldu mu?
<laughs>
Evlilikten sonra.
Yok. Olmadı. <laughs> Değişen bir şey olmadı. Hayır.
Peki o zaman hoş geldiniz diyelim
<laughs> Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
tekrar.
Çok sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkürler.